Bu haftaki derste şu Photoshop'un sol alt tarafındaki araç kutusu üzerinde yer alan kalem araçlarından bahsedeceğiz. Kalem araçları nasıl kullanılır, hangi amaçlarla kullanılır? Bunları bir bakalım yakından. Öncelikle dosya menüsünden yeni diyerek yeni bir doküman oluşturuyorum. bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz olsun dokümanın genişlik yükseklik değeri. Tamam dedim. Karşıma gelen pencerede şimdi bu araçları denemek istiyorum. Şimdi kalem aracını öncelikle seçtiğim zaman ve normalde şu e, noktaya yapışan çizgi ilk başta gelmeyecektir karşınıza. E, default olarak şuradaki e, çark simgesine tıkladığınız zaman lastik bant seçili değildir. Bu lastik bant seçili değilse e, ilk noktadan sonra arada bir bağlantı çizgisi olmayacaktır. Bağlantı çizgisinin olmaması demek çizim yapmadığınızı göstermez. Çizim yapmaya devam edersiniz siz. Ee, sadece bağlantı çizgilerini görmeden çizim yapmaya devam ediyorsunuz. Şöyle bir şekil çizdim. Tamamladım bir şekli. Ama bu çizmiş olduğum şekil e, şu anda sadece yol olarak burada yer alıyor. Photoshop'un sağ tarafındaki katmanlar paneline dikkat ederseniz burada yollar diye ayrı bir pencere daha var. Bu yollar penceresine bakarsanız eğer çizmiş olduğunuz bölümü buradan görebilirsiniz. Peki nasıl bir bölüm burası? Yollara bakıyorum. Bakın çizmiş olduğum yol burada bir seçim yapılmışçasına gözüküyor. Şimdi bunu kullanmak için çeşitli yöntemler var. Yollara gelmişken değinelim isterseniz buraya. Burayı hangi amaçla kullanabileceğinize dair. Ee, öncelikle şunu biraz yukarıya kaydırayım. Kayıttan dolayı görünmüyor. Öncelikle burada e, şurada önce bir yeni bir katman oluşturayım. Yeni bir katman oluşturdum. E, altıgendi galiba bizim şeklimizin ismi. Şöyle altıgen diye çiziyorum. Sonra yollar katmanına geçiş yaptım bakın. Yollar katmanına geçiş yapıp buradaki çizmiş olduğum yolu seçtiğimde aşağıya bir dizi seçenek karşıma geliyor. Birinci seçenek yolu ön plan rengiyle doldur. İkinci seçenek yola fırçayla kontür ver. Üçüncü seçenek yolu seçim olarak yükle gibi bir sürü e, burada farklı seçenek var. Şimdi sırasıyla bunlara değinelim. Öncelikle katmanlar panelinde e, yeni bir katman oluşturduğunuzdan emin olmanız lazım ki yapacak olduğunuz doldurma ya da kontür verme işlemleri yeni bir katmana gerçekleştirilebilsin. Katmanın seçili olduğunu gördüm. Altıgen katmanı şu anda seçili ve geliyorum şuradaki yollar paneline. Öncelikle buradan bir renk seçiyorum kendime. Ön plan rengi şöyle kırmızıya yakın bir ton olsun.
Buradaki ilk seçeneği seçtiğim zaman, yani yolu ön plan rengiyle doldur dediğim zaman bu altıgen şeklini ön plan rengi olan kırmızıyla doldurmuş oldum buraya tıklayarak. Birinci özellik bu. Şimdi tekrar katmanlar paneline dönüş yaptığımda altıgen e, şeklinin buraya çizildiğini gördünüz. Şimdi bir tane daha katman oluşturdum. Bu da altıgen kontür olarak ismini adlandırıyorum bu katmanın. Şu alttaki altıgen katmanını silebilirim ya da mevcut haliyle kalsın şimdilik. Şimdi bunu renkleri e, tersliyorum. Yani arka plana öne, ön plana arkaya çekiyorum. Buradan e, kırmızının yanı sıra şöyle mavi bir renk tonu seçiyorum. Seçtim. Şimdi tekrar geliyorum. Katman seçiliyken, katmanın seçili olduğunu görmüşken geçiyorum yollar katmanına. Şuradaki çalışma yolu adlı yolu da seçiyorum. İkinci seçenek olan yola fırçayla kontur ver seçeneğini izleyeceğim, uygulayacağım. Ama bunu uygulamadan önce fırçayla kontur ver seçeneği olduğu için fırça aracını seçip buradan e, standart bir fırça, fırça e, türü ve büyüklüğü seçmem gerekiyor. Şöyle e, çim, yaprak vesaire çok mantıklı olmayacaktır bu şekilde. O yüzden daha sade, e, düz bir fırça buradan bulup seçeceğim. Dolayısıyla geliyorum şuraya. Mesela şu fırçalar iyi. Şunlardan bir tanesini seçiyorum. E, kenarlık değeri olarak da şöyle on piksel bir genişliğinde olsun istediğim için fırçaya on değerini verdim. Ardından buradaki ikinci seçenek olan yola fırçayla kontur ver seçeneğini tıklıyorum. Tıkladığım anda benim fırça rengim, fırçamın türü ve boyutuna bağlı olarak yine seçmiş olduğum ön plan rengiyle bu şeklin etrafına mavi renkte bir kontur verdiğimi buradan görmüş oldunuz. Ee, bu ikinci kullanım şekliydi. Bir üçüncü kullanım şekli daha var. Bir tane daha oluşturacağım katman. Buraya altıgen kontur katmanının üstüne yeni simge, yeni katman simgesini tıklayarak bir katman daha oluşturdum. İsim olarak seçimle e, çizim oluştur diyorum. Şimdi şu ikisini isterseniz görünürlüğünü kapatalım. Sadece yol gözüksün. Seçimle çizim oluşturu seçtim. Yollara geliyorum. Yol seçiliyken şuradaki e, yolu seçim olarak yükle seçeneğini seçiyorum. Bunu seçtiğim zaman yol otomatikman seçim olarak karşıma yükleniyor. Seçim olarak yüklendikten sonra ben artık bunu e, şu ana kadar öğrendiğim bilgilerle birleştirerek istediğim renkte doldurabilirim. Nasıl dolduruyorum? Ön plan rengini seçmişsek mesela mavi olarak ben Ee, ilgili bir alanı ön plan rengiyle doldurmak için gerekli kısa yol tuşunu artık biliyorum. Biliyor muyuz? Furkan Merve, hatırlıyor musunuz? Ön plan rengiyle doldurmak istersem
Alt del.
Alt Delete.
Alt Delete ile beraber süpersiniz. Bunu e, ön plan rengiyle doldurmuş oluyoruz. E, bu da üçüncü kullanım şekli yolla alakalı olarak. E, bu temel bir bilgiydi. Giriş seviyesinde bir bilgiydi. E, bunun dışında farklı yol kullanım teknikleri de var. Örneğin böyle bir şey deneyebiliriz. E, bilgisayarımdaki resimlerden bir tane alayım. Örneğin şunu alalım. Açıyorum Photoshop'ta. Şöyle biraz büyütüyorum. Ee, şu kısım bana lazım. Kontrol C ile bir üste taşıdım. Ve buradan hop az önceki katmana taşıyorum. Bunu büyütüyorum. Evet, büyüttüm. Şimdi bir tane geyik resmi görüyorsunuz. Kötü, bozuk bir resim gördüğünüz üzere. Şimdi ben bunu kullanarak bir şeyler yapmak istiyorum. Şöyle e, opasitesini biraz düşüreyim olmazsa. Bakayım. Erime değil tabii, normal olacak. Opasitesini de biraz düşüreceğim. Evet. Şimdi yapmaya çalıştığım şey yol aracı ile beraber e, seçim işlemi yapmak aslında. Yapmaya çalışmak. Dolayısıyla geliyorum. Şu kısım için ben bunu yapayım. Siz biraz daha ayrıntılı çalışırsınız olmazsa. Buradaki kalem aracını seçim yapmak için de kullanabilirsiniz. Şekil çizmek yanına yanında kalem araçları şekil seçim yapmak için de kullanılır. Peki nasıl olacak bu işler? Şöyle oluyor. Mesela şuradan itibaren başlayarak ben bir seçim yapmak istiyorum ama yol kullanarak seçim yapmak istiyorum. Şuradaki lastik bant seçildiyse seçmenizde fayda var. Bu çalışmanızı kolaylaştırır. Şuradan başlayarak devam ediyorum. Ya da şuradan başlayalım. Bakın şuradan başladım. Geldim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tıklaya tıklaya gidiyorum aşağıya doğru. Bu biraz e, seçim araçlarındaki kement aracına benziyor fark ettiyseniz. Fark ettiniz mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Oradan ama çok daha fazla detay özelliğine sahip. Şöyle geliyorum. Çok zaman harcamamak adına biraz kestirmeden gidiyorum ben. Şöyle geldim, geldim.
Evet, şöyle birleştirelim. Şimdi şöyle bir seçim yaptım gördüğünüz üzere. Az önceki bilgilerden hareketle ben yeni bir katman oluştursam, e, yollar katmanına gitsem, ön plan rengini seçip şöyle ilk seçeneği tıklarsam ne olacaktır? İlgili e, seçili olan yolu ön plan rengi olan maviyle ne yapmış oluruz? Ne yapmış olduk?
Doldurmuş olduk. Çok
Doldurmuş olduk. Yine yanındakini seçersek, e, seçmiş olduğumuz renkle beraber bu e, şeklin şekle bir kontür vermiş olacağız.
güzel.
Tıkladığım zaman onu da yaptığını gördünüz. Ama bazı hatalar var bu e, şekilde. Bu hataların düzeltilmesi lazım. Daha profesyonel sonuç elde etmek istiyorsanız. İşte e, onları nasıl yapacağımıza dair şimdi bir şeyler anlatayım. Şimdi öncelikle mesela şuraya dikkat edin. Normalde bu boynuz şöyle bombeli bir şekilde gidiyor ama burada bombeyi görüyor musunuz? Göremiyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Bombeyi göremiyoruz. Ee, bu tarz ince ayar yapmanız gerektiği durumlarda kullanabileceğiniz bazı özellikler var. Bir tanesi noktayı dönüştürme aracı. Noktayı dönüştürme aracını tıkladığım zaman istediğim noktaya tıklayıp bu noktadaki eğimi ayarlayabiliyorum. Tıkladım bakın. Şöyle tıkladığım zaman kenarlarda kulakçıklar oluşuyor. Bu kulakçıklarla beraber ben bu çizgi hattını eğimli hale getirebiliyorum. Bu esnada bu noktayı da e, hareket ettirmek isteyebilirsiniz. Noktayı hareket ettirmek istiyorsanız noktayı dönüştürme aracı işinize yaramaz. Tıkladığınız zaman tekrardan bunu yapılandırma pozisyonuna geçmiş olursunuz. Eğer bu noktacığı hareket ettirmek istiyorsanız yapmanız gereken işlem şu. Noktayı dönüştürmeyle eğim verdiniz. Sonra geleceksiniz buradan doğrudan seçim aracına tıklayacaksınız ve yolun ilgili noktayı hareket artık ettirebilirsiniz. Ee, onun dışında tıkladığınız herhangi bir noktanın yerini değiştirmek isterseniz yine aynı araçla bu işi yapabilirsiniz. Hangi araçla yaptık? Doğrudan seçim aracıyla. Ee, yine bakıyorum başka yerlerde sorun varsa o noktalara da tıklayıp aynı müdahaleyi yapabilirim. Şurada da sivri olması gereken bir durum var. Ama ben iki tane nokta eklemişim. Bir tanesi burada fazla mesela. Ne yapacaksın? E, açacaksın buradan kalem seçeneklerini. Kalem seçeneklerini açtıktan sonra buradaki eksiye tıklayacaksınız. Eksi dediğim bağlantı noktası silme aracı. Bir de bunun tam tersi var, ekleme aracı. Silme aracına tıkladığınız zaman şöyle Tıkladığınız ilgili noktayı ne yapacaktır? Silecektir. Bakın tıklıyorum şu noktaya ve bunun buradan silindiğini görüyorum. Şu da fazla mesela. Tıklıyorum. Onu da buradan silmiş oldum. Şöyle geliyorum aşağıya. Bakıyorum. Burada eğim verilecek yerler zaten karşıma geliyor. Bu eğim verilecek yerleri şuradaki nokta dönüştürme aracıyla beraber eğim verdirebilirsiniz. Şunu şöyle seçtim. Eğim verdim. Şurada eğim olmasını istiyorum. Eğim burada da olduğunu gördük. Tıklıyorum. Burada da bir eğim oluştu. Ama çizginin dışında kaldı bu noktacık. Dinliyoruz değil mi bu arada?
Tabii hocam, şüpheniz olmasın.
Evet hocam, buradayız, dinliyoruz.
Onlar buradasınız. Bakın eğim verdikten sonra çizgi dışarıda kaldı. İlgili e, şeklin dışında kaldı. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Bu noktayı şuraya hareket ettirmem gerekiyor. Ne yapmalıyım? Hangi aracı seçmeliyim?
Şey, seçim
Doğrudan seçim aracı.
Şu aracı seç.
aracı vardı şu telin altındaki, adını unuttum.
Güzel. Doğrudan seçim aracıyla beraber bu noktayı seçip hareket ettirebiliyorum.
Doğrudan.
Ee, bu şekilde e, şeklinize ince ayar verip daha kusursuz sonuçlar elde edebilirsiniz. Böyle karmaşık şekiller yapmanız gereken durumlarda bu araç e, çokça işinize yarayacak bir araçtır. Daha sonra bunu kullanmak isterseniz dediğim gibi yollar katmanına gelirsiniz. E, bu alt seçeneklerle beraber bu işi gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki e, seçime dönüştür yolu seçeneği, yani çizmiş olduğunuz bir yolu şuraya tıklayarak bir seçime dönüştürebiliyorsunuz demiştim. Bu da yine işinize yarayacaktır. E, bunu seçime dönüştürdükten sonra ister bir alandan bir üste çıkarırsınız, isterseniz bir şekil oluşturmak için onu kullanabilirsiniz. E, şuraya gelirsiniz, yeni bir katman oluşturursunuz. Seçmiş olduğunuz renge bağlı olarak burada bir dizi işlem gerçekleştirebilirsiniz. Bakayım şurada hatırlıyor isem şayet bir tane deneyelim hatta. Pikselleştir, kristalleştir, mozaik nokta, mozaik mıydı? Şöyle yapalım. Şunu bir önce renkle dolduralım. Hatta bunu degrade ile dolduralım. Filtre menüsünden mozaik seçeneğini seçiyorum. Evet, şöyle bir sonuç oluştuğunu görüyorsunuz. Yine burada farklı seçenekler var. Bu seçenekleri deneyerek de değişik sonuçlar elde edebilirsiniz. Kristalleştir diyeyim mesela. Burada ne yapıyor? Bu da şöyle bir hale getiriyor ilgili geyik resmini. Görüyor musunuz?
Farklı seçenekler dediğim gibi var. Onları da deneyebilirsiniz. Mesela renk yarım tonu parça noktalaştır. Parçada mıydı? Lifler, ağaç, çerçeve. Şu parçada mıydı? Stilize, döşemeler on piksel. Evet, şunu arıyordum. Stilize'de döşemelerdi galiba, değil mi? Stilize'nin altında döşemeler diye bir seçenek var. Bunu seçip e, ilgili döşeme karesini buradan ayarladığınızda beş yapınca biraz daha e, sayısı beş, uzaklığı beş. Evet, biraz daha bu şekilde arttırmış oluyoruz sonucu. E, yolları, yol seçeneklerini bu amaçla kullanabiliyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim. E, İlla yol menüsüne, yol penceresine de ihtiyacınız yok. Şöyle ki buradan kalem aracını aldınız. Mesela serbest biçim aracı var. E, kalem aracınız alt seçeneklerden bir tanesi. Şöyle bir şey yapıyorum. Furkan sevecektir bunu. Orada mıyız Furkan?
Evet hocam.
altı dakikamız var, bitmeden hemen yapayım. Şöyle bakın. Şöyle bir şey yapıyorum. Furkan anlamıştır ne yapacağımı. Sonra geliyorum şöyle aşağıya doğru. Tam şuradan şöyle aşağıya doğru geliyorum. Evet, şöyle bir şey yaptım. Ee, tahmin edeceğiniz üzere e, bir logo çalışması bu yaptım. Serbest e, araçla beraber bunu yaptım ama bazı hatalar oldu. Bu hataları düzeltmek için e, az önce ifade ettiğim ya da ismini zikrettiğim seçenekleri kullanabilirsiniz. Burada noktanın yerini değiştirmek isterseniz e, şuradaki doğrudan seçim aracını kullanmanız gerektiğini biliyorsunuz artık. E, eğim vermeniz gerektiği durumlarda da dönüştürme aracından faydalanmanız gerekiyor demiştim. E, siz ince ayarları yaptınız diyelim. Sonra bunu dolduracaksınız ya da kontür vereceksiniz. Peki bu işler nasıl oluyor? E, öncelikle bunu seçmeniz lazım. Şu e, yolun tamamını seçmeniz gerekiyor. Şu yollar panelini kullanmadan bu işlemleri nasıl yapacağınızı gösteriyorum şu anda. Yeni bir katman oluşturmanız gerekiyor eğer oluşmamışsa. Şuraya T S diye bir katman oluşturdum. Rengi buradan seçiyorum. Ve e, ilgili yol seçili olduktan sonra bir fırça boyutu yine seçeceksiniz. Seçili değilse e, şunu biraz daha kalınlaştırayım. otuz piksel yapayım mesela. Sonra tekrardan bunu eğer seçildiyse seçiyorum. Sağ tuş yapıyorum. Sağ tuş yaptığım zaman bakın karşıma değişik seçenekler geliyor. Buradan yolu yola kontür ver seçeneğini seçiyorum. Karşıma gelen e, araçlardan fırçayı seçip tamam dediğim zaman ilgili yolu Kırmızı renk ve belirttiğim büyüklükte ne yapmış olacak? Doldurmuş olacaktır e, Photoshop. Bunu da söylemiş olalım. E, arka plana da bir mavi renk tonuyla bir degrade vermek isteyebiliriz mesela. Degrade aracını seçip şöyle bir seçenek uyguladığımda ya da şöyle bir seçenek uyguladığımda farklı sonuçlar yine elde etme şansına sahipsiniz. E, bunu da söylemiş olalım ve kalem araçlarıyla alakalı dersimizi burada noktalayalım.